Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle videonun konusu kendime kısa bir tanıtım yapıp hesabımı sizlere göstereceğim. Öncesinde şunu söyleyeyim. Şöyle profilimi gösteriyorum. ID'mi de görüyorsunuz. 22.700 kupalık bir hesabım var. İstek atmak isteyenler atabilir. Kupa kasabiliriz. İstediğimiz şekilde oynayabiliriz. Bu size kalmış bir karar. Hemen hızlıca hesabımı göstereyim size. Kostümleri göstermeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaman kaybı ama yani göstermemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle 50 karakterim var ve 1000 kupa üstü 4 karakterim var. Şöyle kupa yolunda 483. aşamadaki kutuyu almışım. Onun haricinde gördüğünüz gibi şöyle göstereyim hemen hızlı hızlı. Hesabımın çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Daha iyi hesaplar gördüm. Ve büyük ihtimalle sizin aranızdan da hesabı benden iyi olanlar çıkacağını düşünüyorum. 92 elmasım var normal. 600 altınım var. 240 de mücevherim var. İstek atmak isteyenler atabilir. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.